Gözün bu kadar?
Gözüme pislik girdi.
Pislik değil bence, alerji olmuş. Şimdi hastaneye götürüyoruz seni.
Hı.
Hadi bakalım. Tuğçe diğerine de bulaşmış. Gördün mü? Bakayım.
Hı.
Ana.
Kızarmış biraz.
Evet, mikrop kapmışsın sen.
Belli.
<laughs>
Buyurun oturun. Ayakta kal.
Oturalım. <clears throat>
Kaç gündür böylesin?
Dün başladı.
Hmm. Burnunda mı akıyor? Burnunda mı tıkandı?
O zaten
Çıkardı. O başlamıştı zaten.
alerjik astım var onda da o yüzden. Sürekli öyle oluyor.
Gözlüğü değiştirdim.
Gözlüğünden bir şikayetin var mı?
Ya ona da baksak iyi olur aslında.
Artık yazıları biraz daha iyi okuyabiliyorum yani.
Hocası...
Kaça gidiyorsun?
2.
Aferin.
Zaten söylemiştin ya.
Ben unutuveriyorum işte.
Biraz senin de doktora gitmen lazım.
<laughs>
Seni bir ısırırım görürsün gününü.
Isırma annemi ısır.
Hayır olmaz, ayıp.
Oo. Sen tatlı cadı mısın? Ekşi cadı mısın?
Hiçbir şey değil.
Hiçbir şey değil misin?
İnsanım ben.
Sabah yapışık mıydı göz kapakları?
İnsanım ben de.
Ne?
Göz kapakların yapışmış mıydı?
Evet.
Çok korkmuş hatta sabah hiç açılmayacak diye.
Arkadaşlarından var mı böyle gözü kızarık olan kimse var mıydı?
Sadece gözlüklü olan var.
Saçı gözü olamaz diyor.
Gel çeneni koy oraya. Başında değsin burayı. Yaslan canım. Ne zaman gelmiş? Zeliş.
Bakayım hocam.
Tamam, çekebilirsin. Oh.
Niye merak ettin?
Durumlara
Neyin durumuna?
göre.
Bir sene olmuş bak, normalde gözlüklerine de baktıralım gelmişken. Değil mi?
Kedilerden de geçmiş olabilir.
Neyi geçmiş olabilir? Aa evet, yazılara bakacağız şimdi.
Kedi mi sevdin sen?
Kedi sevince öyle oldu. Evet tamam.
2 gündür mü böyle?
Yok, dün oldu.
Dünden. Dünden beri sol gözde kızarıklık.
Şimdi göz numaralarına bakılıyor Tuğçe.
Evet tamam. Gözlüksüz.
Oku canım onları birer birer.
Okuyamıyorum. C mi?
Şimdi.
Değiştir. Buyur. Değişiyor mu şu?
Evet.
Tamam değiştirsen iyi olur.
Şimdi?
Biraz daha iyi. R.
Şimdi nasıl?
Böyle daha iyi. T.
Evet.
C. V. B.
En alttaki?
T. V. B.
Daha dikkatli bakmaya bak Tuğçe. Dikkatini oraya ver.
Şimdi oku.
Ç. B.
Değiştirdim harfleri, tekrar oku.
D. L. P.
En alttaki yanlış oldu.
Altlardakileri birazcık zor okurum.
Evet. Böyle iyi misin?
Biraz.
Evet, biraz daha iyi.
Şimdi, aferin sana.
D, R, A.
Biraz daha küçükleri alıyorum. Şimdi oku.
Oo.
E, R, R, O.
Evet. Böyle mi güzel, böyle mi?
Böyle
Deminki mi güzel, bu mu güzel?
deminki. Bu biraz daha güzel.
Peki bu nasıl?
Bu da idare eder.
Bu yeter mi?
Bu daha güzel.
Aferin sana. Buradan okuyabilecek misin?
Herhalde.
Tuğçe miydi?
Evet.
Tuğçe en üstteki?
Okuyamıyorum.
Ne olabilir en üstteki?
A mı?
Evet. İkinci?
A, R, O.
Peki. Şimdi sol göze geçtik Tuğçe. Bunları okuyabilir misin?
Okuyamıyorum.
Şimdi.
Okuyorum. K, D, L.
Aferin sana. Şimdi
T, R, L, D, O.
bunları oku Tuğçe.
Göremiyorum.
En üstteki
Nokta. Nokta.
bir harfi olabilir. O ne harfi olabilir?
Yok, anlayamadım.